Ne içeceksin? Rakı, vodka, şarap.
Hiçbirini.
Olur mu? Sen bize kırmızı şarap getir. He. Niye içmek istemiyorsun?
Hiç içmedim ki.
Peki, nasıl bir şey diye merak etmiyor musun?
Nasıl olduğunu gördüm. Kocam içerdi. Sarhoşluğu bir delilik gibiydi.
Senin delireceğini sanmıyorum. Niye içmeni istiyorum biliyor musun?
Niye?
Biraz cesaretlenirsin, açılırsın. Mesela ben. Senden hoşlandığımı söyledim kaç defa. Ama sen hiçbir şey söylemedin. Utanıyorsun belki de.
Ee, utanıyorum evet, doğru.
Yarınların için, mutluluklar için.
Bir ateş bastı beni. Fazla içtim galiba.
Fazla içmedin. Alışık değilsin de ondan.
Hoşuma gitti ama, rahatladım biraz.
Daha da güzelleştin.
Aman!
Bak Fatma. Sen de yalnızsın, ben de. Gel bu hayatı beraber paylaşalım.
Bilmem ki... Ne diyeyim? Çok acı çektim.
Haklısın. Kalkalım mı?
Kalkalım.